Günaydın. Bugün ertesi gün. Güzelce uyuduk. Daha doğrusu uyuyamadık. Arya çünkü Evin çünkü yerini aradı ve hiç uyuyamadı. Saat şu an 8.30 ve kahvaltı iniyoruz. Evet, sabah yemeğini, yani sabah yemeği diyorum, kahvaltıyı restoranda yapıyorlar. Öğlen yemeğini restoranda, akşam yemeğini restoranda. 7/24'te açık olan bir restoran var. Büfe şeklinde, yani snack var ama çok çeşit var.
Bak görüyor musunuz? Yer kapma kavgası yok.
Sabah sabah adam havuza girmiş, ne güzel, mis gibi. Çocuklarım olmasa ben de sabah sabah girerdim.
Ben de sabah sabah oraya gitmek istiyorum.
Biliyorum anneciğim, sen gidersin. <laughs> Sabahları su en temiz şey sabah.
Arayanın mayosu nasıl?
Niye? Üşütmek istedim.
Evet, üşütmez profesyoneller gibi.
Sen niye suyu getirdin ki Arya?
Çamaşır yıkıyorum.
Ama su var zaten. Arabanın içine koyabilirsin suyu.
Yok.
Normalde sezonunda gelmiş olsaydı yer kapmaca oynardık. Şezlong kavgası, havlu koyup bekleme. Ama sezonunda gelmediğimiz için gerek yok. Çok soğuk da değil bence hava. İsterseniz orada bırakabilirsiniz çocukları. Bırakmayacağız biz bunları. Biraz oynarız. Sonra havuza geçeceğiz. <laughs> Dün akşam halasıyla Arya kayboldu. Birbirimizi bulamadık. Biz onları arıyoruz, onlar bizi arıyor. Melisa telefonunu da götürmemiş yanına. Arya da diyor ki ne, ben onları bir bulursam. Ne dedin sen?
Ben onları vururum o zaman. Sonra biz dedik ki eğer hala dedi ki ne, eğer odaya girerseniz onları dövürüm ben.
<laughs> Yok, biz sizi aradık.
Ya kaybolmayın.
Buranın en çok beğendiğim yeri çocuklar için çok aktivite olması.
Aa anne, bugün buraya gidelim mi?
Burası da Pushkin Cafe. Buraya da başka bir gün gireriz.
Anne bugün buraya gidelim mi?
Efendim?
Buraya.
İşte oraya gidiyoruz. Ha, tamam, oraya gideceğiz. Aqua Parkı diyor. İlk önce bir oyun parkına gidelim. Biraz zaman geçirin. Burası 0-3 yaş için böyle. Dün de göstermiştim gerçi. Ne ararsanız var. Evini oraya attım. <laughs> Arya da jimnastiğe gitmek istedi. Bugün sabah jimnastik programları var. Onu da oraya kaydettim. Şimdi 1-2 saat Arya'sız takılıyoruz. Ondan sonra isterse programa devam katılabilir. Yani turnuvalar var, yüzme şeyleri var. Yüzmeye beraber gidiyorlar falan. Ama yüzmeyi bizimle beraber gelsin. Ay. Bak buna tutun, buna tutun. Tati yap. Tati. Gel. Bak. Tut burada. Gel al tut burada. Kalk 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 kalk. Tut. Hadi maşallah maşallah. Ay. <laughs> Pantolonunu bulamadım, sabah sabah şort giydirdim. Çocuklarını buraya bırakıp gidiyorlar ya. Yazık günah diyordum. Ama şimdi <laughs> ben de bıraktım çünkü gerçekten de çok güzel program hazırlıyorlar. Yani orada daha çok eğlenecek bizle şu an bir şey yapmıyoruz. Gezeceğiz, kahve içeceğiz falan. Onların programı yoğun bugün. 2 saat bırakıyorum. 2 saat sonra alacağız. Biz de o sırada böyle kahve, çay, bir şeyler içeriz, gezeriz, oteli biraz turlarız.
14, 13, 14. Vasily. Давай, Василий. Давай, let's go. Иди сюда. Чуть-чуть назад. Да. Давай.
Yok lan.
Zero.
Spor oldu.
Buradan Can simiti aldı. <laughs> Evin de bugün geliyor havuza. Saat şu anda 12.30 var mı? 12.30. Denize gidiyoruz. Deniz, havuz. Saat şu anda 12.30 var mı? 12.30. Denize gidiyoruz. Deniz, havuz. Havuzun böyle en sıcak olduğu zamanlar. Şöyle. Temu'dan Can simiti aldı. <laughs> Evin de bugün geliyor havuza. Aydoş da geliyor. Aydoş biraz önce şeye bırakmıştık. Çocuk kulübüne, çok eğlenmiş. Saat 4'te de yüz boyaması var. Yani oranın programı full. Asla canı sıkılmaz. Burası çocuk havuzu. 45 santimlik. Şu az ilerisi 1.55 var. Efendim.
Yer benim, ben gidip havlu getireyim.
Tam onun şapkası neden çıkardın?
Yok, çıkarıyorum bilmiyorum. Nereye oturak?
İlk önce burada mı kalalım o zaman?
Ya işte şuraya bakan bir yer.
Gel o zaman ilk önce bu büyük havuza takılalım.
Ya da şu şuralar mı?
Bak buraya tutalım işte Ferhat.
Burada yer var.
Gölge. Hı?
Şura olur.
Tamam, oraya gidelim hadi. Fark etmiyor.
Bak ya da şuraya.
Ya çocuk havuzuyla şeyin arasında kalalım.
Bir bayrak panosu. Mavi bayraklı deniz. Daha denizini bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Ama temiz gibi. Hı? Evet kızım, onlar şey, Luftballon.
Nein, das ist heiß Luftballon. Ay.
Boş yer. Ya iki tane bulsak bile arkada var Ferhat, dolu.
Aa bak şurası.
Şuralar dolu.
Şu palmiyenin olduğu yere gidelim.
Ya zaten çok oturmayacağız ki Ferhat. Denize gireceğiz. Buraya oturalım.
Nerede yapacağım?
Hı? Abla hala getiriyor.
He?
Hala getiriyor. Afiyet olsun evine.
Sarayköy'de.
<laughs> Aile ellerini kum yaptı. Beklemesi lazım şimdi.
Ben tanımıyorum yani.
Ne o?
Telefonu.
Yo, ben pankek verdim onu.
Evvel bir telefonu yoktu yani. Kendi köyde ama uzak ama şeyin
Şöyle atıştırmalık aldık. Öğlen yemeği yemedik. Belki sonra gideriz.
Evlat tanımıyormuş ya.
Ben yemeyeceğim Arya, niye veriyorsun?
Telefonun aldılar. O onun dünürün iyi adamı. O gün düğüne de gelmemiş, pişmandı. Sonra da ben aradım ya, benim kızım dedi, şeyin kızı güzel Erdal'ın.
Denizden çıktık, çok iyi geldi. İlk başlarda böyle taşlı, kumlu değil taşlı. Ayağım falan ağrıyordu. İleriye gitmedim. Sonra Ferhat dedi ki ne gel, ilerisi çok güzel. İleriye gittim, kumdu. Birden böyle yani birden şey oluyor da biraz yükseliyor ama böyle çok değil. Yani boyunuzu aşacak şekilde değil. Ayağınız biraz batıyor içine, o kadar. Ama iyi geldi. Çocukları da soktum.
Baba nerede?
Baba nerede harbi?
Kuma gömüldü.
Nasıl kum
Gömdüm.
Ya. Evet, denizden çıktık, havuzdan çıktık. Acıktık ve şu an açık bir yer yok. Yani snack barlar 4'te kapandı. Şu an 4'e 10 geçiyor. Bir tane restoran var. 7/24 açık. Oraya gideceğiz.
Dondurma var mı?
Var var. Dondurma da var. Gördüm. Sen Bu şekilde buradan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Müzeler de var. Bak buradan yüz boyama şeylerini seçebilirsin. Var. Batman. Hello Kitty var bak.
Bu ne?
Avokado. Aa, bu çok güzel. O da güzel, Regenbogen. Palyaço. Batman. Arya'nın karar verme şeyi çok zor. Yani çok zor karar veriyor bir şey. Bak. Bunu mu seçtin? Arya'yı almaya geldik şimdi. Arya bakayım yüzüne. Bakayım. Regenbogen.
Ben de bakabilir miyim?
Tekrar oyun yerine geldik. Böyle zaman geçiriyoruz işte. Sağ tarafımız Maldivler, sol tarafımız Antalya Lara. Alo. Ay Melisa korktum. Akşam yemeği için hazırlandık. Şöyle. Fotoğraf çektik. Çok güzel fotoğraflar çektik. Şeyin önünde, Kremlin Palace'ın sarayının önünde. Şimdi akşam yemeğine çıkıyoruz. Bugün Super Mario Show var çocuklar için. Her zamanki gibi Kids mini club var. Bir de Türk gecesi var. Orada ne yapılıyor bilmiyorum. Türkiye Show yazıyor. Ve şimdi size akşam yemeğini detaylı bir şekilde göstereceğim. Çünkü daha önceki vloglarımda tam böyle detaylı göstermedim yemekleri. Çocuklarla falan zor oluyordu. Şimdi göstereceğim. Akşam yemeğine indik. Şöyle kalabalık aslında bayağı. Çocuklar için çok güzel şey yapmışlar. Her otel yapmıyor bunu. Böyle dezenfekte ediyorlar. Bunları takıyorlar. Önlük var içinde. Her şey, bütün malzemeleri var altında. Bu yönünü sevdim otelin. Geçen sene gittiğimiz otelde bu tarz şeyler yapmıyorlardı. Bir de böyle şey bırakıyorlar. Sizin için dezenfekte edilmiştir. Desinfiziert für Sie.
Görünmüyor ki kadın önünde.
Evet, alkış bekliyoruz. Мы ждем аплодисментов. Big for you, big applause. Okay, now everybody hands up. Ручки вверх, eller havaya, eller havaya, hands up, hands up, hands up. Ручки вверх, eller havaya. Eller havaya, balkon, eller havaya, hands up. Hello, günaydın. Eller havaya, süper. Maestro, here we go. It's family dance.